Bu da buraya mı gelecekti? Yanlış yapmışım ya. <laughs> Başka ne yapayım? Süpersin. Ay akıllı çocuk. Ben böyle akıllı çocuk gördüm. Ela Naz beş yıl önce rahatsızlandı, doğuştan değil. dört buçuk yaşındayken bir rahatsızlık geçirdi. beş yıldır bu durumla uğraşıyoruz. Yani o dört yaşından sonra koydukları bir teşhis. Ve tabii ki hayatımızı zorlaştırıyor.
Okulu da herhalde eğitimleri dışarıdan mı yani?
Ee, şu an işte okul tatili olduğu için o, okula gidemiyor. Ee, ve şey, okuma yazma çalışmaları. Otoimmün ensefalit olarak teşhis kondu. Bir de ROHHAD olarak nadir görülen bir rahatsızlık, Ege Üniversitesi tarafından teşhisi bu. Ee, beşinci yıla girdik. beş yıl oldu, yaklaşık dört buçuk yaşındaydı. Şimdi dokuz yaşında. Ee, beş yıl olacak neredeyse. Ee, uyuduğu zaman oksijeni düşüyor. Ee, ve makineye bağlanmak zorunda kalıyor. Ee, gündüzleri herhangi bir sıkıntı yok. Aynı zamanda epilepsi olduğu için nöbet tehlikesi var. Ee, ve çok sık enfeksiyon olduğu için e, o da nöbeti tetikleyebiliyor. Bu yüzden benim de devamlı yanında bulunmam gerekiyor. Boğazını koruyabilmek için, boğazını temizlemek için e, ya da nöbet geçirdiğinde yanında olmak için. Ee, özel eğitime, okula, her yere giderken yanında ben varım, evde de ben varım, tuvalete de beraber gidip geliyoruz. E, o yüzden de çalışamıyorum. Yani devamlı yanında olmak zorundayım. Otoimmün ensefalitte e, beyin zarar görüyor. E, beyinle ilgili, işte solunumla ilgili zarar gören kısım olduğu için e, henüz bize ne zaman geçeceğini ya da herhangi bir bilgisini vermediler. E, bu hastalıkla ilgili. E, bizim e, şu yani e, evde bakım maaşı ve engelli yakını maaşı alıyoruz iki bin lira. Ee, babasından da az bir nafaka var. iki bin civarı parayla e, ev geçindirmemiz gerçekten zor oluyor. Medikal masraflarımızın her biri ödenmiyor. Ee, ödenmeyen medikal masraflar için de desteğe ihtiyacımız var. Ee, onun haricinde e, ekstradan bir depremden sonra bir ekstra durum oldu. Dolaylı yönden. E, kirada olduğumuz için kiramızı annem yardım ediyordu. E, oradan gelen bir para vardı. E, annemin evi depremde zarar gördüğü için boşaltıldı. O yüzden şu anda kiramızı verecek bir bütçemiz de yok. E, bütün bu yükün altından e, kalkamıyorum, geçinemiyoruz tek başına. E, o yüzden yardım etmek isteyen insanlar olursa çok sevinirim. Medikal e, ya da m, kira için her ay e, makine kullandığımız için elektriğimiz de yüksek geliyor. üç yüz dört yüz lira civarında. E, kışın klimada olacak.
Bunlar için devamlı bir destek olursa çok iyi olur bizim için. Çünkü hani oradan buradan gelen yardımlarla bir ay olsa bir ay sonra yine ortada kalıyorsunuz. O yüzden devamlı bir yardım olursa çok seviniriz. Ela da şimdi devamlı boğazını temizlememiz gerekiyor. E, aspirasyon ya da işte su sıkarak oraya devamlı balgam biriktiği için biriken balgam tıkanıklığa sebep olabiliyor, nöbet yapabiliyor. E, o yüzden beş dakikada bir bile yaptığımız oluyor. Yani devamlı on dakikada bir. Yani biz devamlı yan yana olmak zorundayız. Hiç gözümden ayıramıyorum. E, o yüzden de çalışamıyorum zaten. E, bakıcı tutacak bir bütçemiz de yok. Hani öyle bir e, gelir de yok zaten. Çalışsam da öyle bir gelirim olamaz. Hem ev bakıp hem bakıcı tutacak kadar. E, o yüzden e, yanında olmak zorundayım bu durumda. Böyle idare ediyoruz. E, devamlı eğer böyle bir hayırsever bulursam yardım etmek isteyecek, e, evime gelip görebilir de. E, hani Ela'yı da görebilir. Olursa çok seviniriz. İngilizce öğretmeniyim normalde. E, en son üç yıl önce çalıştım dediğim gibi bir altı ay kadar. E, o da zor oldu çünkü annem tek başına idare edemedi. Devamlı başında durmamız gerektiği için işimden ayrılmak zorunda kaldım. Yoksa ben de tabii ki mesleğime dönmeyi bir an önce istiyorum. Ela ile vakit geçirmek, yanında olmak, sağlık, sağlık problemleri nedeniyle onunla ilgilenmek zorundayım. E, ve hani e, annem tek başına, hani makine var dediğim gibi geceleyin makineye bağlıyoruz. Hem geceyi hem gündüzü hem dışarıyı hem evin işlerini bütün hepsini birden halletmesi mümkün değil. Dışarıya çıkmayı daha fazla istiyor. Ee, dışarıya çıksın, okula gitsin, parka gitsin. O yüzden bu tatil de bizim için kötü oldu. Ee, bu çocuklar şey, özel ihtiyacı olan çocukların hepsi rutine alışık. Ee, ve devamlı aynı şeyleri yapmaya alışık olan çocuklar. Öğretmen olarak alabileceğim maaş üç bin lira zaten. Ben onunla anca evimi geçindireceğim, kirayımı vereceğim.
Siz öğretmen misiniz?
Ela'ya bak, evet. Hı.